Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinden özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.